Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, ilmihal dersimize tekrar hoş geldiniz. Bugün Allah nasip ederse gusül meselesine başlamış olacağız inşallah. Evimin İlmihali kitabımızın yüz ikinci sayfasıyla dersimize başlıyoruz. Öncelikle gusül hakkındaki ayeti kerimeyi buraya koymuşuz. Estaizu billah ve in kuntum cunuben feddahheru. Eğer cünüp iseniz iyice temizlenin. Gusül bütün vücudun temiz su ile yıkanması suretiyle yapılan hükmü temizlik olarak tanımlanır. Bir hakiki temizlik vardır, bir de hükmü temizlik vardır. Bir hakiki necaset vardır, bir de hükmü necaset vardır. Ne demektir? Hakiki necaset, yani herhangi bir necasetin, pisliğin bulunması. Bunu temizlediğimiz zaman hakiki bir temizlik yapmış oluyoruz. Yani o necaseti gidermiş oluyoruz. Bir de hükmü necaset vardır. Kişinin cünüp olması hükmü necasettir. Bunu gidermek gerekir. Bunu gidermeye de hükmü temizlik denir. Aslında normalde orada görünürde bir pislik yok cünüp olan kimsede, ama o kişi manevi olarak hükmen pis sayıldığı için Allahü Teala o kişinin gusül almasını emrediyor. Abdest için küçük temizlik, gusül için de büyük temizlik denilir. Guslü gerektiren haller ise büyük kirlilik, yani hadesi ekber olarak adlandırılır. Türkçe'de gusül boy abdesti olarak da bilinir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de az önce okuduğumuz ayeti kerime, bu kitabın baş tarafında bulunan ayet, eğer cünüp iseniz iyice temizlenin ayeti kerimesiyle cünüplük halinden kurtulmak için guslün farz olduğunu bildirmiştir. Guslün faydası. Biz Müslümanlar guslü Allah'ın ve Resulünün emrine uymak için yerine getiririz. Biz bütün ibadetleri hiçbir zahiri faydası olmasa bile Allah ve Resulü emrettiyse bitmiştir. Ki mutlaka bizim için faydası vardır ama faydası var diye biz ibadet yapmayız. Yani namaz kıldığımız zaman spor hareketleri yapmış oluyoruz niyetiyle namaz kılınmaz. Veyahut da perhiz niyetiyle veya zayıflama niyetiyle oruç tutulmaz. İbadetler yalnızca Allah için yapılır. Bunu evvela bilelim. Ama faydası var mıdır? Evet vardır. Bunları bilmek kişiye biraz daha heves kazandırabilir. Veyahut da Allahü Teala'nın bizlere emrettiği bu emirlerin hikmetlerini de biraz anlamış oluruz.
Guslün yalnızca dini bir yükümlülük olmayıp hem maddi hem de manevi pek çok faydası bulunmaktadır. Gusül bedendeki kirleri temizleyerek kişiye temizlik alışkanlığı kazandırır ve bedeni arındırır. Aynı zamanda kan dolaşımını düzenler, vücuda dinçlik verir ve ibadete hazırlık için gerekli ruh haline kavuşturur. Cünüplüğün yol açtığı gevşeklik ve yorgunluğu giderir. Cinsel ilişki, ihtilam, adet ve lohusalık gibi hallerin ardından gusül, kişinin Allah'ın huzuruna tertemiz bir şekilde çıkabilmesi için bir arınma vesilesi olur. Şöyle diyebiliriz, guslü gerektiren hallerden dolayı vücutta oluşan bir gevşeklik ve yorgunluk var. Hemen akabinde gusül almanın bu konuyu gidermesi açısından ciddi faydaları olduğu ifade ediliyor. Az önce söylediğimizi tekrar söylüyoruz. Hiçbir faydası olmasa bile Allah emrettiyse yerine getiririz. Bu kadar. Guslü gerektiren durumlar. Buralar çok önemli konular. Genelde insanların göz ardı ettiği, anlatamadığı veyahut da utandığı konular ama bunları çok da böyle haddi aşmadan inşallah güzel bir şekilde öğrenmek lazımdır. Guslü gerektiren iki ana durum vardır. Birincisi cünüplük, ikincisi hayız ile nifas. Bu haller kişinin namaz kılmak, Kur'an okumak ve Kabe'yi tavaf etmek gibi bazı ibadetleri yapmasına engeldir. Bu durumda olan kişi gusül abdesti almadıkça bu ibadetleri yerine getiremez. Guslü gerektiren durumlar şunlardır. Birincisi cünüplük. Cünüplük fıkıh ilminde cenabet olarak adlandırılır. Cinsel ilişki veya şehvetle meninin gelmesi sonucu oluşan hükmü kirlilik halidir. Guslü gerektiren cünüplük halleri de şunlardır. Cinsel ilişki. Kadın ve erkek arasında cinsel birleşme gerçekleştiğinde meni gelse de gelmese de her iki taraf da cünüp sayılır ve gusül abdesti almaları farz olur. İlla herhangi bir şeyin gelmesi şart değildir. İkinci olarak meni gelmesi. İster uykuda ister uyanıkken kişinin iradesi dahilinde veya dışında şehvetle meninin gelmesi cünüplüğe sebep olur. Ancak hastalık veya ağır yük kaldırma gibi durumlarda şehvet olmaksızın gelen sıvı cünüplük sebebi sayılmaz. Birazdan o konuya temas etmiş olacağız inşallah. Cünüplüğün diğer bir sebebi ihtilamdır. Kişinin uykuda cinsel içerikli rüya görmesi sonucunda meni gelmesi durumudur ve bu hal guslü gerektirir. Kişi uyandığında böyle bir rüya hatırlamasa bile elbiselerinde meni izi görürse gusül almak zorundadır.
Buna karşılık ihtilam olduğunu hatırladığı halde meni izi bulunmuyorsa gusül alması gerekmez. İkincisi, yani guslü gerektiren ikinci durum hayız ve nifas. Hayız yani adet demektir. Kadınlar adet dönemi sona erdikten sonra gusül almak zorundadırlar. Nifas, buna da lohusalık diyorlar. Doğum sonrası kanamalar bittiğinde veya bu kanamaların maksimum süresi dolduğunda gusül alınmalıdır. Bu konular özel bir başlık altında ele alınacaktır. Kadınlara mahsus haller bölümünde bu konuyu biraz daha detaylarıyla anlatmış olacağız inşallah. Bedenden çıkan sıvıların hükümleri. Karıştırılıyor bu konu. Bundan dolayı bunu ayrıca yazma ihtiyacı duyduk. İslam fıkhında bedenden çıkan sıvıların gusül ve temizlik açısından farklı hükümleri vardır. Bunlar meni, mezi ve vedi olarak üçe ayrılırlar. Meni bulanık renkte ve kendisine özgü bir kokuya sahip sıvıdır. Bedenden çıkışı cinsel boşalma veya rüyada ihtilam yoluyla gerçekleşir, guslü gerektirir. Meninin en önemli özelliği, yani tanınması açısından kokusunun olmasıdır. Kokusu varsa anlayın ki bu menidir. Bir de mezi var. Cinsel ilişki dışında şehevi haz neticesinde çıkan ince, kaygan, şeffaf ve kokusuz bir sıvıdır. Abdesti bozar, necistir ancak guslü gerektirmez. Yani kıyafete bulaşmışsa necis etmiş demektir. Ee, ama guslü gerektirmez, abdesti de bozar. Bir de vedi vardır. Küçük abdestten sonra çıkan kalınca, kaygan, beyaz ve kokusuz bir sıvıdır. Abdesti bozar ancak guslü gerektirmez. Herhangi bir şehvi, düşünce vesaireyle alakası yoktur bunun. Cünüp kişilere haram olanlar. Cünüp olan kişiler şu beş şeyi yapamazlar. Bir, namaz kılmak. Bu kişiler hiçbir namazı kılamazlar. İki, mushafı tutmak. Kur'an-ı Kerim'e doğrudan dokunamazlar. Ancak bez parçası gibi bir şeyle alabilirler. Tefsir, fıkıh ve hadis kitaplarını almak mekruhtur. Ancak bu kitaplarda ayet yazılı olan bölümlere dokunamazlar. Üçüncüsü, Kur'an okumak. Kur'an-ı Kerim'den ayetleri okuyamazlar. Ancak dua içerikli ayetleri dua niyetiyle okuyabilirler. Mesela Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bu bir duadır, aynı zamanda ayettir. Kişi dua okuyorum niyetiyle okuyabilir ama ayet okuyorum niyetiyle okuyamaz.
Mescide girmek, camiye veya mescide giremez ya da orada kalamazlar cünüp olan kişiler. Beş. Tavaf yapmak, bu kişiler Kabe'yi tavaf edemezler. Guslün farzları nelerdir? Gusül, tüm vücudun kuru yer kalmadan tamamen yıkanmasıdır. Hanefi mezhebinde ağzın ve burnun içi bedenin dış kısmı sayıldığından guslün farzı üç olarak belirlenmiştir. Yani Hanefi mezhebinde ağzın içini yıkamak, burnun içini yıkamak da farzdır. Ondan dolayı üçtür. Birincisi ağza su vermek. Buna mazmaza diyoruz. Ağzımıza su verdiğimiz zaman eğer oruçlu değilsek gargara da yapmamız gerekir. Gargara nedir? Kişinin boğazında suyu çalkalaması anlamına gelir. İkincisi burna su çekmek. Buna istinşak deniyor. Bunun miktarı ne kadardır? Bazıları diyorlar ki geniz mutlaka sızlaması lazım. Değildir aslında. Hem abdestte hem de gusülde suyun ulaşması gereken yer şu kemikler var ya, şu burnun üst kısmındaki kemiklerin bittiği yer. O kemiklere kadar su ulaşırsa guslün farzı yerine gelmiş olur. Üçüncü farzı guslün tüm vücudu kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak. Şafii mezhebinde guslün farzı ikidir. Niyet etmek ve bütün bedeni yıkamak, ağza ve buruna su vermek sünnettir. Şafii mezhebinde bizde vücudun dış tarafı sayıldığından dolayı oraları yıkamak farzdır. Gusül alırken saç, sakal, bıyık ve kaşların yıkanması, diplerine suyun ulaşması gerekir. Şu anda gusülle alakalı bilinmesi gereken konuları söylemiş oluyoruz. Evet, gusül alırken saç, sakal, bıyık ve kaşların yıkanması, diplerine suyun ulaşması gerekir. Kadınlar örgülü olmayan saçlarını yıkamalıdır. Örgülü saçın çözülmesi şart olmayıp diplerine suyun ulaşması yeterlidir. Bu kadınlara mahsus bir şeydir. Yani kadın saçını örmüş. O örgüyü şöyle tutup da örgünün haricindeki yerlerde saçların dibine suyu ulaştırıyorsa örgüyü çözmesi şart değildir. Ama bu kadınlarda, erkeklerde şarttır. Gusül sırasında yara üzerindeki sargının durumu önemlidir. Bir yerde sargımız var veya alçımız var ama gusül almamız gerekiyor. Ayağımız kırıldı, efendim alçıya aldılar. Gusül almamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekir? Mesele budur. Eğer yıkamak yara için zararlı değilse sargı çözülüp yıkanır. Eğer sargı çözülebilecek ve çözüldüğünde suyun yaraya ulaşması yaraya zarar vermeyecek bir durumdaysa, bu sargıdan bahsediyoruz. Alçıyı sökmek mümkün değildir. Mesela diyelim bir şey sardınız. Bunu çıkardığınız zaman ve gusülle yıkadığınız zaman yaraya bir zarar olmayacaksa bu durumda sökülmelidir ve ona göre gusül alınmalıdır. Aksi takdirde eğer sökülmesi mümkün değil veyahut da söküldüğü zaman yıkandığında su o yaraya zarar verecekse sargı üzerine mes yapılır. Diş dolgusu ve kaplaması gusle engel değildir. Bu da çok sorulan sorulardan birisi.
Guslün sünnetleri, yani gusül alırken o farzları tamamlamak için Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığı ve bizlere tavsiye ettiği şeyler bunlar. Birincisi, gusle besmele ile başlamak. Evet, gusülden önce besmele çekilmesi güzeldir. Ancak bunu içimizden çekmemiz gerekir ve kişi çıplaksa besmele çekmesi doğru değildir şeklinde fıkıh kitaplarımız ifade ediyor. İkincisi niyet etmek. Şafii mezhebinde farzdır. Değerli kardeşlerim, niyet dediğimiz şey kalbin bir şeye karar vermesi demektir. Siz banyoya gusül alma niyetiyle gidiyorsunuz. Yani bunun idrakindesiniz ve bunu düşünerek gidiyorsanız bu da bir niyettir yani. Ama ayrıca tekrar kalpten niyet yapılabilir. O da güzeldir. Üç. Gusülden önce elleri bileklere kadar yıkamak. Dört. Avret yerini ve bedenin necaset bulunan bölgelerini temizlemek. Bedende bir necaset varsa önce orayı temizlemek. Beş. Gusle başlamadan önce abdest almak. Bunu da çoğu kardeşimiz karıştırıyor. Hocam niye alalım ki daha işte henüz gusül almadık vesaire. Efendimiz Aleyhisselam böyle yapmış. Altı. Baştan aşağı su dökerek yıkanmak. Yani evvela baştan başlayarak yıkanmak. Yedi. Önce sağ omuzdan sonra sol omuzdan su dökmek. Sekiz. Her bölgeyi iyice temizlemek. Dokuz. Bedeni yıkarken ovalamak. Yani ovalayarak yıkamak. On. Fazla su harcamamak. Buna vacip bile diyebiliriz. On bir. Guslederken konuşmamak. On iki. Kimsenin görmediği bir yerde yıkanmak. Yani insanların içinde çırılçıplak banyo yapmamak. On üç. Avret yerini açık bulundurmamak. Bu da güzeldir değerli kardeşlerim. Yani bir peştemal gibi bir şeyle kapatılırsa güzel olur ama şart mıdır? Değildir. Kişi böyle gusül alıyorsa da en azından kıbleye önünü ve arkasını getirmemeye gayret etmesi gerekir. Yine alimlerimiz diyorlar ki banyo yapılan yer şöyle bir arçın, şöyle elimizi açtığımız kadar e, duvarlara ulaşacak şekilde küçük bir yerde yapılıyorsa üzerine bir şey alması şart değildir diyorlar. Diğer türlü de şart değildir ama edep açısından daha önemlidir. on dört. Önünü ve arkasını kıbleye dönmemek. on beş. Gusülden sonra kurulanıp hemen örtünmek. Burada önemli bir hususu yazma ihtiyacı duyduk. Müslümanlar umuma açık yerlerde avret yerlerini örtmeye özen göstermeli ve başkalarının avret yerlerine bakmaktan sakınmalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hamam gibi toplu yerlere örtü ile girilmesini emretmiş, çıplak yıkananlara meleklerin lanet edeceğini bildirmiştir. Buradaki çıplaklık hangisidir? İnsanların göreceği yerde çıplak olan. Yoksa tek başına değildir. Yanlış anlamayalım.
Bu hassasiyet yalnızca gusülde değil, sahillerde yüzerken de gösterilmelidir. Asıl mesele de burasıdır. Yani bugün maalesef ki Müslümanlar gidiyorlar. Hocam orada fazla kişi yoktu ama birkaç kişi vardı. Sen görüyordun veyahut da seni görüyorlardı. Müslüman bu konularda son derece hassas olmalıdır. Gusül abdesti nasıl alınır? Bu konuyu da okuyup bitirelim. Önce Eûzü Besmele çekilir ve niyet ettim gusül abdesti almaya şeklinde kalpte niyet edilir. Daha sonra eller ve avret yerleri yıkanır. Eğer vücudun bir yerinde necaset varsa o da temizlenir. Ardından namaz abdesti gibi abdest alınır. Abdest esnasında ağza bol su alınıp boğazı da ıslatacak şekilde iyice çalkalanır. Buruna su çekilirken su burun kemiğine kadar ulaştırılır. Bu iki işlemle guslün iki farzı yerine getirilmiş olur. Bu nedenle gusül sırasında ağız ve buruna yeniden su vermeye gerek kalmaz. Yani biz gusülden önce abdest alıyoruz ya, sünnettir dedik. Bu abdesti alırken ağzımıza su verirken gargara yapıyoruz. Burnumuza su verirken biraz daha yukarı doğru çekiyoruz. Böylece hem abdestten dolayı ağzımıza burnumuza su vermiş oluyoruz, hem de gusülden dolayı ağzımıza burnumuza su vermiş oluyoruz. Bir daha tekrardan ağzımıza burnumuza su vermeye gerek yoktur. Daha sonra baştan başlayarak tüm vücut kuru yer kalmayacak şekilde yıkanır. Yıkanırken suyun saçların diplerine, sakal, bıyık ve kaşların altına, kulakların iç kısmına ve küpe deliklerine ulaştırılması sağlanır. Eğer küpe deliği kapanmışsa yapacak bir şey yoktur. Parmaklarda bulunan sık yüzükler, yani dar bir yüzük var böyle yapışmış gibi, yerinden oynatılarak altlarının yıkanması sağlanır. Vücuda yapışmış ve suyun deriye ulaşmasına engel olan maddeler temizlenir. Ayrıca dişlerin arasında kalan yemek veya ekmek kırıntıları da çıkarılarak ağız tamamen temizlenir. Peki çıkarılmadan gusül alınırsa olur mu? El cevap olur. Göbek deliğine suyun ulaşması için avuca su alınır ve küçük parmakla göbek deliği temizlenir. Yani şöyle su alıyoruz. Göbek deliğinin burası olduğunu farz edin. Şöyle tutuyoruz. Küçük parmağımızla şöyle orayı yıkamamız güzeldir. Gusül alırken dua okunmaz, edep yerleri örtülü değilse kıbleye dönülmez ve gereksiz yere konuşulmaz. Gusül alması gereken bir kimse ağzına ve burnuna su alıp iyice yıkadıktan sonra, yani ağzını ve burnunu yıkadıktan sonra akar bir suya, denize veya büyük bir havuza girerek vücudunun her tarafını ıslatırsa gusül almış sayılır. Gusül almanın sünnet olduğu durumlar: Cuma günü mümkünse cuma namazı için, yani cuma namazından önce gusül almak, Ramazan bayramı ve kurban bayramı sabahlarında, ihrama girmeden önce, hac sırasında Arafat'ta vakfe yapmadan önce gusül almak sünnettir.
Cenaze yıkama, Mekke ve Medine'ye girme, Berat ve Kadir gecelerini ihya etme, bir toplantıya katılma, bir günahtan tövbe etme gibi çeşitli durumlarda gusül almak müstehaptır, yani güzeldir. Evet, böylece bu dersimizi de tamamlamış olduk. Önümüzdeki derste görüşünceye dek Allah'a emanet olun.